Herkese merhaba, ben Levent Tayla. Arka Bahçe'ye bu hafta bir değişiklik yapıp birkaç soruyla başlamak istiyorum. Sorularımız şunlar. 1. Yedikleriniz yüzünden zaman zaman pişmanlık duyduğunuz olur mu? 2. Hiç bugüne kadar diyet yaptınız mı? Ve eğer diyet yaptıysanız bu diyette hedeflediğiniz sonuca ulaştınız mı? 3. Genel olarak şunu sorayım. Yediklerinizle, yemekle sorunlu olduğunuzu düşünüyor musunuz? Efendim, eğer bu sorulardan birine ya da birkaçına evet diyorsanız bu haftaki konuğum Zaza Yurtsever'e iyi kulak vermenizi öneririm size. Zaza, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Zaza bu kadar diyetle ilgili giriş yaptıktan sonra yanlış anlaşılmasın. Zaza bir diyetisyen değil. Hatta hiç değil. Zaza bir psikolog. Eğitiminin önemli bir bölümünü Almanya, daha doğrusu psikoloji eğitimini Almanya'da yaptı. Bugün de Berlin'le İstanbul arasında mekik dokuyarak çalışmalarını sürdürüyor. Şimdi Zaza diyetisyen değil dedim ama diyetisyenler arasında tanındığını düşündüğüm bir isim.
Evet.
Fakat adının da çok olumlu anılmadığını düşünüyorum.
Evet, biraz öyle. Biraz öyle.
Nereden kaynaklanıyor bu?
Bu aslında birinci kitapla başladı. İkinci kitaba çok o kadar negatif, olumsuz tepki gelmedi ama ilk kitap Korkmayı bayağı bir olumsuz tepkilere yol açmıştı zamanında, bundan 3 yıl önce.
Şimdi bu konuda bir hatırlatma yapmam gerek. Zaza Yurtsever önce Korkma Ye adında, sonradan da Egoist Beyin adında iki kitap çıkarttı. Bu iki kitapta aslında kilo meselesiyle, bugün çağımızın en önemli sorunlarından biri olan kilo meselesiyle ilgili. Zaza, bu konuya ilgi duyman senin kendi kiloyla bir sorununa bağlı mı? Yani çocukluğunda, gençliğinde aşırı kilolu oldun mu hiç?
Ben kilo sorunu yaşamadım ama genelde çalıştığım insanlar da hep bu soruyu soruyorlar ya da arkadaşlarım ya da tanıdıklarım. Ya hani bu konuyla ilgili iki tane kitap yazdın, hem de çok ayrıntılı bir şekilde bu konuya değindin. Muhtemelen senin de böyle bir sorunun olmuş olmalı. Ben de hep aynı cevabı veriyorum. Benim kiloyla ilgili bir sorunum olmadı ama azınlık olmakla ilgili bir sorunum oldu. Benim konuya hani ilgimi çeken tarafı o oldu zaten. Kitaplarda da onu daha çok altını çiziyorum. Yani hem Türkiye'de azınlık olmak, hem Almanya'da bir yabancı olarak azınlık olmak, etnik azınlık, dini azınlık. Yani azınlık olmanın ne demek olduğunu bildiğim için konuya biraz o perspektiften yaklaştım. Çünkü günümüzde kilolu olmak demek zaten bir azınlık olmak. Ve önceden siyahlara ya da diğer azınlıklara yapılan muamelelerin zaten hepsi günümüzde şişman insanlara yapılıyor. Benim olaya aslında motive olduğum yer burası oldu.
Azınlık meselesi.
Yeni azınlık meselesi. Yani söz konusu olan aslında bir sağlık politikasından öte bir şey.
Bir azınlık politikası.
Şimdi kitaplarından bir tanesinde Korkma Ye'de şöyle bir bilgi veriyorsun, bana enteresan geldi. İnsanlar psikolojik olarak olduğu kadar fizyolojik olarak da bir normal dağılıma uyum gösteriyorlar.
Evet.
Ne demek bu? Bunu biraz açabilir misin?
Yani normal dağılım bizim matematikte de ya da istatistikte bildiğimiz şu Gauss dağılımıdır.
Çan eğrisi dediğimiz.
Çan eğrisi. Şimdi biz toplumda psikolojik ya da fiziksel özellikleri ölçtüğümüzde bütün bu özelliklerin normal dağılım gösterdiğini görüyoruz. Mesela insanların, şöyle diyeyim, bir 10.000 kişiyi biz alırsak ve 10.000 kişi üzerinde bir araştırma yaparsak zekayla ilgili mesela %68'inin, bu popülasyonun %68'inin normal zeka ölçütlerinde olduğunu görürüz. Geriye kalanlar ise bir sağ tarafta ya da sol taraftaki ekstremleri teşkil eder.
Zeka ölçütü alırken IQ'yu alıyoruz değil mi?
Evet, evet. Ya da bunu boy olarak da alabiliriz. Mesela 10.000 kişinin boyunu ölçeriz ve bakarız nasıl bir dağılım gösteriyor. Orada da göreceğimiz şey şudur. Boy da normal bir şekilde dağılım gösterir. Aynı şey kilo için de geçerli. Kiloyu da bütün topluluklara gidip yaparsan bu araştırmayı göreceksin ki kilo da insanlar arasında normal bir dağılım sergiliyor. Mesela ama cinsiyetler arası farklılıklar vardır tabii ki. Kadınlar ve erkekler için ayrı yapmak gerekir bunu. Dolayısıyla mesela diyelim ki Türkiye'de yaptığımızda şunu göreceğiz. İnsanların %68'i, kadınların %68'i işte diyelim ki 55 ile 75 arasında bir kiloya sahipler.
Tabii boyuyla orantılı olarak.
Evet, ama orada boyu göz ardı edebiliriz çünkü söz konusu olan kilo. Dolayısıyla <clears throat> geriye kalan bir %16'lık bölüm var. O 75'in üstünde bir diğer %16'lık bölüm var. O da 55'in altında.
Hı hı.
Şimdi ama günümüzde öyle bir şey yok. Günümüzde diyorlar ki sen şu kiloda olmak zorundasın.
Şimdi ben de buna gelmek istiyorum.
Evet.
Nedir bunun kıstası? Yani neye göre benim olmam gereken ideal kilo saptanıyor?
Yani şimdi tabii ki birçok ölçü var. Bunlardan bir tanesi beden kitle endeksi.
Kitle.
Esas olarak söz konusu olan o. Ona göre bir insanın ne kadar kilosunun fazla olduğu ölçülüyor ve bu norm belirleniyor ve sana da deniliyor ki sen bu norma göre işte 7 kilo üstündesin ya da 6 kilo altındasın, neyse ona göre eğer normda kalmak istiyorsan ya bu kiloları vereceksin ya da alacaksın ve norma geleceksin deniliyor. Fakat çok keyfi bir şey bu.
Yani şimdi şunu soracağım. Bir İtalyanla Hollandalı'yı aynı ölçülerle ölçebilir miyiz? Hollanda'da ortalama boy 1.90, İtalya daha çok bize yakın. İşte erkekler için herhalde 1.75 civarıdır.
Tabii.
Kadınlar için 1.60 civarı olduğunu tahmin ediyorum.
Tabii body mass <clears throat> Beden kitle endeksinde şey var, boy bir veri olarak işin içine giriyor.
Hı hı.
Ama sonuç olarak orada belirlenen bir norm var ve bize şu söyleniyor. Eğer sen bu normların içinde değilsen sende bir anormallik vardır ve sen bunu yapmak zorundasındır. Yani eğer sağlıklı olmak istiyorsan, takdir görmek istiyorsan, başarılı olmak istiyorsan o zaman bu normun içinde olmak zorundasın.
Evet, şey gibi bilgiler var değil mi? İki kişi işe başvurduğunda o norma, beden kitle endeksine daha yakın olanın işe alınma şansı daha yüksek.
Çok yüksek. Bu ama bütün dünyada artık böyle.
Hı hı.
Yani bütün dünyada çok ciddi bir ırkçılık söz konusu.
Ben de onu diyecektim.
Ha, tabii ki.
Bu bir ırkçılık değil mi? Bir tür ırkçılık bu.
Tabii. Ve öyle bir ırkçılık ki diğer ırkçılıklara da benzemiyor. Mesela sen herhangi bir diyelim ki fiziksel özelliğinden dolayı ya da ten renginden dolayı ya da dini nedenlerden dolayı eğer bir şeye uğruyorsan ayrımcılığa, aile içerisinde ve kendi popülasyonunda bu ayrımcılığa uğramıyorsun.
Ayrımcılığa.
Yani ailende hiç kimse seni yabancısın diye diskrimine etmiyor.
Evet.
Fakat söz konusu kilo olduğunda hem dış dünyada ırkçılığa uğruyorsun, hem okulda ırkçılığa uğruyorsun, hem ailede ırkçılığa uğruyorsun. Ve yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Anne ve babanın şişman olduğu ailelerde bile şişman çocuklar ırkçılığa uğruyor.
Irkçılık derken herhalde burada çok negatif olarak değil ama bir sorun olarak görülüp düzeltilmeye çalışılıyor bu sorun.
Ayrımcılığa. E işte aynısı ama.
Evet. Peki şimdi şunu sormak istiyorum, merak ediyorum. Bu evet bir sorun olarak karşımıza sunuldu. Bu her zaman böyle miydi?
Evet.
Yoksa, çünkü bir de bildiğimiz şu var, senin kitabından da bunu öğreniyorum. Beden bir mala, bir metaya dönüşmüş durumda. Daha doğrusu zayıf olmak bir metaya dönüşmüş durumda. Hatta senin verdiğin bir bilgi var. Çelik endüstrisinin, dünya çelik endüstrisinin 1/3 kadar bir ciroya sahip olan akıl almaz bir sektör bu.
Tabii.
Tabii burada light ürünler var herhalde, diyetisyenler var, estetik cerrahi var.
Tabii. Tabii. Tabii.
Bu yani bir tür pazarlamanın bir sonucu gibi doğmuş sanki.
Valla bana sorarsan zaten insan bedeni hiçbir zaman günümüzde olduğu kadar sömürülmemişti.
Hı hı.
Yani tam olarak baktığında yeme endüstrisi olsun, güzellik endüstrisi olsun ya da diğer endüstriler olsun şu anda tamamen bedene endekslenmiş durumdalar ve bedeni sömürüyorlar. Ve dolayısıyla orada bir normun belirlenmesi ve onun gerçekten de senin hayatının gidişatını belirliyor olması ister istemez seni de tüketici olarak bu metotları bir şekilde kullanmaya zorluyor. Yani günümüzde şöyle bir şey var. Zayıf olmak mecburiyetindesin. Güzel olmak mecburiyetindesin. Erkeksen kaslı olmak mecburiyetindesin. Aksi takdirde o sana sunulan güzel yaşamdan bir şekilde faydalanamayacaksın. Bu sana tabii mahrum kalacaksın.
Mahrum kalacaksın.
Yani öyle bir ciddi bir aslında faşizm var. Beden faşizmi.
Beden faşizmi.
Evet.
<laughs> Şimdi bu diyet kitaplarına baktığımızda ya da televizyonlardaki diyet programlarına baktığımızda şöyle bir şey dikkatimi çekiyor benim. Şöyle bir durum dikkatimi çekiyor. Şimdi tabii ki işlerine karışmak istemiyorum. Yani çok fazla bilgim olmadığı için ama yani bir tür insana böyle bir yerden yemeklerin girdiği, bir yerden çıktığı, arada da bir enerji şeyinin olduğu, böylece kalori kaybedildiği bir tür bir tüp gibi ya da bir fıçı gibi bakıyorlar.
Evet.
Olay bu kadar basit mi?
Yani zaten eğer o kadar basit olsaydı şimdiye kadar bu sorun çoktan çözülmüştü. Yani ne yazık ki burada uzmanların bakışında böyle bir kendi bakış açılarından yapışıp kalma gibi bir durum var. Yani eğer ben 1000 kişiye diyorsam ki bedenin girdisiyle çıktısı senin kilonu belirliyor ve bu 1000 kişi de bu şey işlemiyorsa, denklem işlemiyorsa o zaman ne yapabilirim? Yapabileceğim yegane şey denklemi sorgulamak.
Evet, evet.
Değil mi? Ama asla denklem sorgulanmıyor. Sorgulanan şey gelen kişiler. Orada da ortaya çıkan şey ya şöyle söyleniyor sonuç olarak. Bu denklemde bir problem yok. Problem senin iradesi, tabii problem sen beceremedin, iradesizsin.
Problem sende. Beceremedin.
Dolayısıyla zaten kilolu olan insanların hepsinde bu tür negatif düşünceler zaten yerleşmiş durumda. Ben iradesizim, ben kendimi tutamıyorum, çözümü var ama ben yapamıyorum.
Mevcut bir probleme bir tane daha ekleniyor. Ben zaten kiloluyum, dolayısıyla o normların dışındayım.
Tabii.
Bu sefer disiplin olarak da normların dışındayım.
Evet.
Yeterince
Aynen, aynen. Bu zaten mesela Kanada'da yapılan bir araştırma var. Orada obezite kongresinde bir grup psikolog o obezite kongresine katılan doktorlarla bir şey yapıyorlar, araştırma yapıyorlar. Acaba doktorlar, yani obezite doktorları kendi hastaları hakkında ne düşünüyor?
çok enteresan.
Ha, tembel, iradesiz, tabii.
Ciddi misin?
Yani öyle bir algı var. Evet. Dolayısıyla da hani insanlar evet şimdi ayrımcılığa uğramamak için zayıflamak istiyorlar, güzelleşmek istiyorlar. Fakat tam olarak baktığımızda dünyanın her tarafında gün geçtikçe şişmanlayan insanların sayısı artıyor ve uygulanan metotlar işe yaramıyor. Bunu görmemiz lazım.
Şimdi sözünü kestim ama o işe yaramadığı noktada ortaya çıkan ve artık hepimizin diline girmiş olan bir ünlü yoyo etkisi var.
Evet.
Bu yoyo etkisi nereden kaynaklanıyor? Bir kere nedir? Kabaca benim anladığım galiba rejim yapıyorsun, belli bir kiloya geliyorsun ama ardında eski kilonun da ötesine çıkıyorsun gibi bir şey.
Ötesine çıkıyorsun.
Bu nedir böyle? Tanrı, ilahların bizi cezalandırması mı?
Ya şimdi sen eğer hani bir diyetle kilo vermeye kalkışırsan bu kolay. Verebilirsin. Zaten diyet yapan insanların hepsi aynı şeyi söylüyor. Ben falanca diyeti yaptım, bütün kilolarımdan kurtuldum. Fakat o diyet yaptığın süre içerisinde öyle bir beslenme biçimi içerisine ve öyle bir bedensel hareket içine giriyorsun ki bunu normal hayatta devam ettirmen mümkün değil. Yani dolayısıyla nasıl diyelim ki aldığın kaloriyi 1000 kaloriye indirdiğini düşünelim ya da 1500'e indirdiğini düşünelim.
1000 kalori biraz kritik herhalde, değil mi?
Ha. Ama daha altında bile yiyenler var. Ondan sonra haftada da 3 defa spora gittiğini düşünelim. Diyelim ki 30 kilo fazlan var. Bunu 1-2 ay içerisinde verirsin. Bu o kadar zor bir şey değil.
Lafını kestim, biliyorsun Almanya'daki toplama kamplarında 2. Dünya Savaşı'nda yavaş yavaş öldürmenin bir yolu olarak Yahudi mahkumlara ya da diğer mahkumlara da 800 kalorilik yemek veriyorlarmış. Yani hiç yemek vermiyor değiller. 800 kalori veriyorlar ve ağır işe koşuyorlar.
Tabii. Tabii.
Sonucu kaçınılmaz ölüm.
Tabii. Sonuç olarak öyle bir durumda da zaten uzun süre devam ettiremezsin. Günümüz insanının da yaşadığı biraz öyle bir şey. Yani aynı sorun, işte haftada 3-4 defa spora gidiyor kişi. Düzenli bir şekilde gidiyor. Ondan sonra yediği yiyeceklerde azaltma yapıyor. Karbonhidratı kesiyor filan ve kilolarından kurtuluyor. Şimdi ama ömür boyu böyle devam edemezsin. Bir yer gelecek, sen istediğin kiloya geldiğinde yavaş yavaş artık böyle günahlar işlemeye başlayacaksın. Bir parça çikolata yiyeceksin, başka bir şey yapacaksın filan. Ve bir müddet sonra eski yeme alışkanlığına geri döneceksin.
Hı hı.
Eski yeme alışkanlığına geri döndüğünde, şimdi daha öncesinde ama vücudu sen birkaç ay aç bıraktığın için vücut kıtlık psikolojisine girdi. Ve bir sonraki kıtlığa kendisini hazırlayabilmek için tabii ki daha fazla kilo alacak.
Bu şeye benzetebilir miyiz? Kaba bir benzetme olacak ama çöle çıkacak develer suları içerler, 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 yağları depolarlar hörgüçlerine ki uzun süre yemek yiyemeyecekleri için.
Aynen. Aynen. Evet. Evet. Bir sonraki kıtlığa beden kendisini hazırlayabilmek için diyelim ki sen 90 kiloyla başladıysan diyet yapmaya, onu 95'e, 97'ye çıkarması gerekiyor ki çünkü bir sonra tekrar yapacağın belli.
Şimdi yani yapmazsan zaten o artı kilolar, hani yo-yo etkisiyle gelmiş olan kilolar senin standart kilona, envanterine eklenmiş oluyor.
Tabii. Eklenmiş oluyor ama zaten genel olarak baktığında günümüzde obez olan insanlara baktığımızda hepsi bu kariyeri yapmış durumdalar.
Hı hı.
Yani 70 kiloyla başlıyorlar, 10 yıl sonra bir bakıyorsun ki 110 kilodalar.
Evet. Git gel, git gel, git gel her seferinde ama bir adım yükselerek.
Tamam mı? Tabii. Yükselerek ve ama hiçbir zaman metodu sorgulamıyor insanlar. Ya acaba benim yaptığımda sorun bende değil de metotta olabilir mi?
Olabilir mi? Yani tabii bütün bu söylediklerinden sonra sence sorun metotta.
Metot problemli.
Peki şimdi eleştiriyorsun ama önerdiğin bir şey var mı bunun karşısında?
Önerdiğim şey var. Her iki kitapta da var. Şöyle bir şey. Şimdi biz eğer buradaki problemi bir bağımlılık olarak görmezsek problemi çözemeyiz. İlk önce şey derler Almanca'da, tanrılar tedavinin önüne teşhisi koydular.
O çok önemli bir şey. İyi
Yemeği bir bağımlılık olarak görmek.
Evet, burada söz konusu olan şey insanlarda bir yeme bağımlılığının oluşmuş olması. Tam olarak baktığımızda bu bağımlılığa yol açan nedir? Olumsuz duygular, kronik stres. Nasıl bazı insanlar kronik stres altındayken alkolik oluyorlar, bazı insanlar uyuşturucu bağımlısı oluyor, bazıları alışveriş bağımlısı oluyor, bazıları da yeme bağımlısı oluyor. Alışveriş bağımlısını destekleyen inanılmaz bir giyim ya da eşya endüstrisi var.
Evet, evet.
Ama yeme bağımlısını da kıskaçına almış inanılmaz büyük bir yeme endüstrisi var. Şu anda dünyadaki en büyük endüstri yeme endüstrisi.
Evet.
Dolayısıyla onlar tabii ki yeme endüstrisi bu yeme bağımlısı olan insanlardan yaşıyor.
Peki zayıflamak için o zaman bir tür bağımlılık tedavisi mi yapmak gerekiyor?
Tabii, tabii. Yoksa çözmeniz mümkün değil problemi.
Bunun yolu yordamı var mı uygulanıyor?
Yolu yordamı, yani kilo problemini çözmek isteyen her insan bu problemin yani tedavinin odağında olduğu bir psikoterapi görmek zorundadır.
Diyetisyen yerine psikoterapi.
Yani beslenme uzmanlarının dahil olması gerekiyor, doktorların da dahil olması gerekiyor. Biraz bütünsel yaklaşmak gerekiyor mevzuya. Beslenme uzman, çünkü o kadar çok piyasaya gittiğinde aldığın yiyeceklerin hangisi zehir, hangisi gıda ayırt etmek mümkün değil. Orada bir beslenme uzmanının işin içinde olması.
Bir de bu light ürünlerin gerçekten light mı, light olması gerçekten az kalori almamıza sebep oluyor mu? O da benim çok fazla bilmediğim bir şey.
Yok, oluyor. Yani sonuç olarak orada kalori az ama mesela tatları o kadar çekici değil ki. Mesela sen normalde bir yağlı peynirden bir dilim yerken light peynirden 3 dilim yiyorsun. Aynı şey çıkıyor zaten.
Hı hı, hı hı.
Genelde de öyle oluyor. Yani bir dilim ekmeğin üzerine 3 tane light peynir koymazsan tat almayacaksın neredeyse.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla da zaten şimdiye kadar light ürünlerden dolayı da kimse zayıflamadı. Daha çok şişmanladı insanlar. Yani <laughs> ondan sonra mesela onlardan en temel örneklerinden bir tanesi de bu tatlandırıcılar.
Evet, evet.
Almanya'da mesela tatlandırıcılar şeylerde, domuz çiftliklerinde domuzları şişmanlatmak üzere kullanılıyor.
Ciddi misin?
Tabii çünkü sen mesela orada aldığın o yapay şeker şeker değil.
Evet.
Ondan sonra ama tadı şeker gibi. Dolayısıyla vücut hemen şeyi üretiyor, insülini üretiyor. Şeker olmasa dahi içinde tadından dolayı şeker olduğunu varsayarak insülin üretiyor.
Hı hı.
O üretilen insülin de zaten kandaki şekeri, depolardaki şekeri parçaladığı için kısa bir süre sonra acıkıyorsun. Bunu bildikleri için hayvanların daha fazla acıkması için bol miktarda tatlandırıcı veriyorlar. Dolayısıyla da hani bu light ürünler falan bir işe yaramıyor ama şeye geri dönersek psikoterapiyle kilo problemini ya da yeme bağımlılığını bir şekilde kontrol altına alma mevzusuna orada evet bir bütünsel olarak bakmak gerekiyor işe. Doktorların, uzman doktorların kişileri desteklemesi, beslenme uzmanlarının kişileri desteklemesi ve psikologların kişileri desteklemesi. Ama ne yazık ki bu bütünsel yaklaşım Almanya'da çok yaygın da Türkiye'de henüz çok o kadar oturmuş değil. Beslenme uzmanı diyor ben çözerim, psikolog diyor ben çözerim, doktor diyor ben çözerim. Oysa el ele verince, ki benim burada böyle el ele verip çalıştığım beslenme uzmanları ve kilo konusunda uzman olan doktorlar var. Gerçekten de çok iyi işler ortaya çıkarıyoruz ama umarım Türkiye'de biraz daha yayılır bu ortak çalışma. Ondan sonra ve insanlar üzerindeki bu baskı da biraz azalır. Türkiye'de mesela diğer ülkelere göre ya da benim bildiğim diğer ülkelere göre çok daha yüksek bir baskı var insanlar üzerinde. Mesela geçen gün bir tane kadın gelmişti bana terapiye. 76 kiloda ve ısrarla mide küçültme ameliyatı yapmak istiyor. Şimdi Türkiye'de mesela...
Mide küçültme ameliyatı oldukça, yani bir kere ciddi bir ameliyat her şeyden önce.
Tabii, tabii.
Değil mi? Ve sonuçları da aslında sakıncalı da olabilecek bir ameliyat.
Yani şöyle bakmak lazım. Gerçek anlamda obez olan insanlara muhtemelen yapılacak başka bir şey yok. Çünkü onlar o kadar çok şey denemiş oluyorlar ki, yöntem denemiş oluyorlar ki son çare olarak aslında ameliyat kalıyor. Ve oralarda da oldukça başarılı sonuçlar elde ediliyor. Ama mesela şu anda Türkiye'de bir furya gibi. Herkes ameliyat olmak istiyor. O ameliyatlara da mesela Pensilvanya'da yapılan bir araştırma var. 30 bin kişiyle sanıyorum yapılmış bir araştırma. Orada mesela zayıflayan insanlarda, ameliyatla zayıflayan insanlarda intihar oranının %700 arttığını tabii belgeleyen şeyler var.
Ciddi misin?
Araştırma sonuçları var. Onlar da aynısını söylüyorlar. Mide ameliyatı evet olun. Çünkü başka türlü çözemeyeceksiniz bu problemi. Ama bu yalnızca sizin zayıflamanıza yol açacak. Fakat duygularınızı nasıl yapacağınızı, duygularla nasıl bir ilişkiye gireceğinizi yine bir psikoterapiyle öğrenmek zorundasınız. Yani <clears throat> ameliyat olan kişinin de bir psikologla çalışması gerekiyor.
Zaza, bu psikoterapi seansları içinde hipnoz kullanılıyor mu?
Kullanılıyor.
Çünkü hipnoza belki bütün toplumlarda öyle ama bizim toplumumuzda daha net olarak biliyorum bir güvensizlik var. Yani ya aman zaten bu şarlatanlık deniyor. Ya girersem çıkamazsam, ya girdiğimde hipnozu yapan işte uzman ya da uzman olmayan bana istemediğim şeyler yaptırırsa diye. Hipnozun bu tür olumsuz yan etkileri mümkün mü? Var mı?
Yok, hiç yok. Yani bu gerçekten tamamen bir ön yargı.
Pardon, sen yapıyor musun?
Yapıyorum, yapıyorum.
Ha, yapıyorsun.
Ama bu ön yargı artık yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Mesela Almanya'ya baktığımızda artık hipnoterapi çok popüler. 10 yıl önce böyle değildi. Çünkü insanlar şunu gördüler. Evet, normal bir psikoterapide bir tool olarak şeyi de koyarsak, hipnoterapiyi koyduğumuzda çok daha iyi sonuçlar elde ediyoruz. Ameliyatlarda bile kullanılıyor artık. Narkoz almak istemeyen insanlar hipnoz yardımıyla Ameliyat oluyorlar ama Türkiye'de de sonuç olarak gelen insanlarda çok çok küçük bir bölümünde bu tür kaygılar var.
Öyle mi?
Evet.
Ha, iyi.
Hı.
Şunu sormak istiyorum. Peki <clears throat> bir uzman şeyinde, yani içinde psikolog ya da psikoterapistin olduğu, beslenme uzmanının, hekimin olduğu bir şeyle, konsorsiyumla bir tedavi gördük.
Evet.
Burada bize yapılan ne? Neyi öğreniyoruz?
Burada temel olarak yapılması gereken şey bir beslenme uzmanının da dahil olduğunu düşünürsek, alışverişe gittiğimizde aldığımız gıdaların bir üzerine bakmak, ne var bunların içinde?
Hı hı.
Mesela daha seçici olmak, bedenimize aldığımız gıdalar konusunda daha bilgili olmak, ondan sonra bir doktorun yapacağı şeyler orada işte kan değerlerinin ölçümü, onların göz önünde bulundurarak özellikle insülin mevzusunun hani orada ön planda olması. Psikologla yapılan çalışma ise kişinin negatif duygularıyla daha işlevsel bir ilişkiye girmesini sağlamak. Yani normal negatif duygularıyla.
Negatif duygularıyla.
Mesela insanlar öfkelendiğinde sigara içiyor ya da içki içiyor. Yeme bağımlısı olan insan öfkelendiğinde yeme atağı geçiriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla öfkeyle olan ilişkisini düzeltmesi gerekiyor. Suçluluk duygusu hissettiğinde yeme atağı geçiriyor. Utanç duygusu hissettiğinde yeme atağı geçiriyor. Kronik bir stres altındaysa mütemadiyen yeme atağı geçiriyor. Yani hayatla ve duygularla daha işlevsel bir ilişkiye girip o ihtiyaç duyduğu maddeye ihtiyaç duymamasını sağlamak.
Çok ilginç. Zaza, çok çok teşekkür ederim programımıza katılıp bizi bilgilendirdiğin için.
Rica ederim.
Sayın seyirciler, hepimizin karşısında olan bir sorun kilo almak, kilo vermek. Fakat bundan sonra kilolarımız arttığı zaman, yazın hanımlar bikiniye girecekleri zaman diyete sarılmadan önce Zaza Yurtsever'in bu söylediklerini bir daha akıllarından geçirsinler. Haftaya yeni bir konuk ve yeni bir konuyla buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.